Çok sevdim, inanılmaz sevdim Atahan'cığım. Hoş geldin yavrum. Rast'taki dur eğimim nasıldı Atahan? Korkunç değil miydi? Hop kaset. Kasetler iyidir. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Hızlıca bir görevime bakmam lazım. Onlar var, onlar var. Burayı bir aç. on sekiz hasar, yirmi hasar, on sekiz hasar falan filan. Şimdi ikinci sıraya şunu koy. Üçüncü sırada benim masanızın ayağını. Peki bunları tamir edebiliyor muyuz? Basacağım basacağım Umur, şimdi bakacağım ona. Çevrim içi menü. Yardım istemi diyeceğim abi. Boş yuva. Güzel operasyonlar yaptık. Doğru doğru söylüyorsun Atahan. Bir inlerine bir girdik yani. Şimdi normalde invite atabilmem için benim çevrim içi seçeneklerden oyun türü tek oyunculuğunu herkese açık özel. Sadece arkadaşlar yaptım. Yardım iste, arama kurtarma, oyunun otomatik yardım iste olanını kullanarak diğer oturumları arayıp arayamayacağını belirler. Sesli sohbet açık, ses düzeyi kırk. Okey. Şöyle yapsam. Bir de Epic, Umur Epic hesabını mı bağlasak? Steam'de oyunda gözükmüyor muyum? Gözükmüyorum kanka. Oyundayım ama. Invite atayım ben sana. Bekle. İzlemeye davet ede- edebiliyorum sadece. Bak sana izlemeye davet edebiliyorum sadece. Buse hep burada ya. Buse artık yazmıyor. Abone de olmuyor. Buse zaten Buse yazmıyor diye chat'e yazmıyor diye Buse abonelik de etmiyorsunuz artık. Buse'nin kalbi kırık. Herkese açık mı yapmam lazım? Herkese açık yaparsam herkes bağlanabilir. Çiftçilik yok mu bugün? Valla çiftçilik yarın herhalde ya. Bugün çünkü çok geç oldu yani saat olarak. Saatler geç saatler. Can, Can Buse Kademir abonelik hediye etti. Eyvallah Can. Kesine bereket olsun kanka. Buse'cim abonenin hayırlı olsun bebeğim. Akşam beraber girecek misiniz Elre? Tukan abiler akşam girecek mi bilmiyorum. Yani sıkıntıyı çözmüş, çö- çözdük falan dedi Tukan abinin yayında da ben nasıl çözüldüğünü bilmiyorum. Büyük ihtimal Epic'le girince çözülecek bir olay ama.
Oyun bul desem buradan. Arkadaş olarak. Yok canım, sadece arkadaş. Sen arkadaş isten. Oyunu kapat aç yap istersen. Oyunda gözükmüyorsun. Ya kanka o benim Steam ayarlarımla alakalı. Oyunda gözükmem. Oyundayım şu anda ama. Davet ede- edemiyorum. Çevrim çevrim içi yapayım. Çevrim içiyim şu anda zaten. Benim genel ayarlarımdan oyun durumum gizlilik ayarlarımdan kapalı benim. Onun onunla alakası yok. Ben direkt buradan davet edebiliyor olmam lazım yani. Ya Tuğkan abi girerse girerim abi. Yani yer olursa girerim. Neden girmeyeyim? İsterim de girmek bu arada. Ben oyunu çok sevdim çünkü. Öyle Umurcuğum. Gel gel D C gel harbiden. Ben de bir Discord gireyim.
Se Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun kardeşim?
İyiyim vallahi, sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi ne olsun ya.
Bak şimdi bak ekranımı paylaşıyorum. Bir şuna bakar mısın iki saniye?
Paylaş bakayım. Paylaş bakayım. Evet.
Bak sende bu arkadaşlar da sıfır yazıyor. O oyun şeyinden dolayı. Bak ben burada görebiliyorum. Davet gönder var da ben sana katılayım.
Arkadaşlar da tıkladığımda sen gözüküyorsun.
Sende sıfır yazıyor. Oradan davet yolla da. İşte oyunda gözük şey ııı, nasıl oluyorsa seninki gözükmüyor ya oyunda.
Aa, gözüküyor şu anda arkadaşlar yetmiş yedi oldu tıklayınca.
Tekrar benim üstüme tıkla oradan.
Tıkladım. Profil dedim hatta. Aa, profilini açtı direkt senin.
Yo, orada davet gönder çıkmıyor mu ya? Bende
Vallahi anlamamış ama.
O bo- boş yuvaya tıklasana bir.
Tıklıyorum. Sağ tıklıyorum, sol tıklıyorum, enter tıklıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Boş yuva. Bir tane boş yuva.
Bak benim ekranımı görüyor musun şu an? Bak o oyuna davet et falan çıkıyor şurada.
Görüyorum. Bende çıkmıyor aşağıda o işte.
Bir burayı kapatıp yeniden açar mısın?
Çıktım. Çevrim içi menüye geri girdim.
Allah Allah. Sende niye gelmiyor ya?
Da- davet etme çıkmıyor. Anlamadım ben de işte. Acaba seçeneklerde falan oyun, oyun şey diye mi? Tek oyuncu olarak mı kurulu?
Yo, görünür, görünürlük sadece arkadaşlar, o değişe, değiştirebiliyorsun direkt bak.
Abi Epic Games hesabıyla girersek düzelir mi acaba?
Bilmem.
Sonuçta koymuşlar yani.
Peki ben seni bir davet etsem.
Dene.
Davet gönderdim.
Oyna dedim. Bakalım bağlanabilecek miyim? Davete icabet de demiyorum anladığım kadarıyla. Kabul ettim mesela. Ama yok.
Neyse ya.
Ana menüye çıkıp bir şey yapayım.
Yok ya, ana menüde ben devam eden oyunumun içine girdim. Oradan davet attım sana.
Yok yok şey diyorum yani. Ee, ana menüye çıkıp ana menüden mi bir daha girmeyi denesem? Çık gir yapsam düzelir mi? Çok ilerlemem de yok zaten ya.
Dene bir istersen.
Dur bir deneyeyim abi.
Bilemiyorum.
Aşkım bağlanamıyoruz Umur'la ya birbirimize. Belli bir göreve geçmek gerekiyor. Geçtim abi onu. Açık dünyaya çıktım yani şu anda. Komple hatta oyundan da komple bir çıkayım. Bir daha geri girelim. Genel savaşta bağlantı kurulamadı yazıyor ise olmayabilir. O- onda sıkıntı yok. Bende var sıkıntı. Yengenin balon büyüsü varmış, ondan olmuyormuş. Yoksa beddua etti.
Şey diyeceğim, şu hani Steam'de gizlilikte ya, onu oyunun şeyini kaldırsan, oyunda görse seni Steam.
Aha. Zaten beni oyunda görüyor. Sadece onu dışarıya göstermiyor kanka.
Şu, acaba oradan bir şey var diyorum.
Bir dakika, YouTube'da bakalım abi. Belki YouTube'da vardır şeyi. Burada yazalım. Dying Light iki Online Fix How to play co-op.
What's going on YouTube? Welcome back. If you guys want on Xbox and also not with P C, just go to the pause menu, so options on PlayStation, press online menu, and then over here, the first time you want to do this, you have to go to online options over here on the left, and then the game type, you have to put it on either public, private, or friends only, but originally it will be on single player. So if you're on single player, you cannot play together with people. If you're on public, then basically anyone can join you. If you're on private, if you put it on or friends only, basically invite them. Also have an option find games. So over here you'll just have four players. This wasn't really working. Option quick join as their option. So before you load your game or before you start a new game, maybe just go to showed before, carry it over to your mission with weapons or
Ee, fix multiplayer.
People been Insurgent Sandstorm, any more zombies dying light. Check to see if make sure binoculars there, subscribe.
Online co-op fix. Invitation fix. Online menü. Sende invite çıkıyor abi sende işte. Bunu nasıl yaptığını yaz bana.
Sende çıkmıyor, bende çıkıyor da.
You must have under remove unwanted. Ne? üç yüzden az arkadaşınız olmak zorunda diyor. Arkadaş sayını üç yüzün altına düşürürsen oluyor diyor. Peki hemen elli kişi çıkartalım abi. Allah Allah, ne kadar saçma bir olay ya.
Ben zannetmiyorum ya. Çok değişik bir olay o.
Evet şimdi diyeyim
Sende üç yüz yirmi dokuz arkadaş var herhalde.
arkadaşlar. üç yüz yirmi dokuz. Bu üç yüz yirmi dokuzdan temizleyeceğiz. üç yüz yirmi dokuzdan çevrim dışlara in. Şunu. Şu hesaplar var mesela. Şunlar kim amına? kırk sekiz gün önce. Yok mu şu öz? elli bir gün önce mesela. Bir dakika. Burayı açmadan çıkartamıyor muyum? Buradan liste liste seçemiyor muyum? Seçerek çıkartma yok, yok mu? Arkadaş listeni yönet. Şimdi seç abi elli bir gün önce, kırk sekiz gün önce, yirmi dört gün önce.
altmış üç gün var orada bir tane.
Sandık da silmek istemiyorum.
Ya tanıdıkları silme zaten ya.
altmış üç Yarbay kanka o.
Ha bizim yarbay mı o?
Özüm Yarbay. dört gün önce. yirmi iki gün. otuz gün. on dokuz gün. dört gün. dokuz gün. otuz dört gün. doksan dokuz gün. yirmi dört gün. üç yüz altı. Bu Mert'in hesabıymış.
iki yüz üç gün var yukarıda.
yüz üç.
<laughs> üç yüz otuz var. Mickey Mouse sağda kaldı yukarıda.
Gözlerim kör oldu. altı yüz kırk bir gün. yirmi altı gün.
Bak bi- bin gün var.
yirmi yedi gün.
King Wolf sağ yukarıda o da.
bin elli bir gün. dört yüz altı gün. bir gün. dokuz yüz yirmi sekiz gün. yüz seksen bir gün. Bunlar hep ölmüş büyük ihtimal. kırk yedi gün. elli bir gün. Gözlerim yanıyor şu anda. Abi bilgisayarda yazı okumak ne kadar zor bir şey ya. altı yüz yirmi sekiz gün. Bu bizim Gökçen'miş.
Dur şunları bir silelim bakalım kaç olacak. yirmi sekiz. Kaç? yüz yirmi bir mi kaldı? Yenileyelim şurayı. yüz bir.
üç yüz bir.
Buna koyayım. Arkadaş listeni yönet. yüz on sekiz gün. dört gün. elli dört gün. on yedi gün. otuz sekiz gün. Sil bunları da. Burayı bir yenile. Allah'ım yahu. Biraz doğru Knight Online başlayacağım. Sen de baş... Ne bileyim oğlum istiyorsan. Evet düşürdüm şu anda arkadaş sayımı üç yüz. Tekrar giriyorum oyuna. Allah. Serdu yarın olabilir kankam ya. Toplu banla bir kısmı. Canım. Eee. Yeni arkadaşlık istekleri gelecek. İstek gelse de bir şey olmaz ya. Kabul etmediğim sürece. Arkadaşım değiller sonuçta.
Civilization is a vulnerable thing, a whim of circumstance.
Sen normal oyuna gir şimdi, kendi oyununa.
Kanka. Gerçekten olay bu kadar saçma değildir diye ümit ediyorum yani.
Zannetmiyorum ben böyle bir şey olduğunu ya. Aşağıda geziyor. Çevrimiçi durum bağlı diye yazı geçti.
Aynen. Az önce de yazıyordu ama. Kullanılmayan hesapları sildim özellikle ya. Arkadaşlar bazen oyunlarda böyle saçma şeyler sıkıntıyı gerçekten çözüyor. Vallahi ben de bağlanma sorunu yaşıyorum Mert.
Şimdi çevrim içi menü dedim. Bak az önce adamın üstünde şu işaret yoktu arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz şu anda. Adamın üstünde A vardı sadece. A'nın üstündeki o taç gibi şey yoktu. Taç şu anda var.
Davet at bana bir.
Yolladım.
Kabul ettim. Herhalde bağlanıyor. Bağlandı şu an.
Bağlandı.
<laughs> Şaka gibi ya.
Şaka gibi ya.
Ben, oyundayım şu anda.
Ben oyundayım şu anda.
Okey, oyun içi konuşmayı kapatalım, değil mi?
O nasıl kapanıyor?
Solda şey var. E, çevrim içi seçenekleri var ya. Gir oraya. Oyun içi şeyi kapat.
Sesli sohbeti kapattım.
Aynen. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle saçma şeyler şey yapıyor yani. Bazen böyle şeyler çözüyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi direkt devam ediyoruz değil mi oyuna? E S C basıp.
Evet evet. Ben yanındayım.
Oyuna girince ilk bende bir kasıyor. Şu kasma bir düzelsin.
Okey.
Yazık değil mi arkadaştan çıkaranlara? Kanka valla bin gündür aktif olmayan adam çıkarttım. Bin gündür adam yok. üç yıldır yok adam hayatta. Senin silah milah durumun ne kardeşim?
Var bende. İstiyorsan verebilirim de.
Okey hadi çıkalım devam edelim. Nereye gidiyoruz? Görevimiz nerede bizim?
Senin görevin... Dur bir dakika şunlardan atayım sana.
Var var bende silah milah var ya, sıkıntı yok, devam.
Ha şu çok iyi. Şunu al.
Tam testereli balta attı. Bekle o zaman aktif edeyim ben bunu.
Hem elektrik hem ateş var onda herhalde.
Kanka bir şey yapmama gerek yok. Kendi kendine öldürüyor bu büyük ihtimalle. Tamam nereye gidiyoruz şu anda?
Ay.
Görevimiz ne?
Senin görevin neyse o. Ha, tünele gireceğiz şuradaki.
Aşağıdaki değil mi? Okey. Ananı sikeyim. Umur. Ben düştüm. Çığırtkan var burada.
Geliyorum, geliyorum.
Zombi beni yiyor Umur.
Geliyorum bir saniye.
Umur götümü kıtlıyor. Öyle düşürür böyle düşürmez ya. Öldüm Umur.
Ben de ölüyorum şu anda.
Öl kanka ya, bir daha doğarız. Nasıl çıkacak yoksa karanlıklar aydınlığa?
Ölüyorum.
Öl öl kanka ya.
Umur'u test ettim. Bakalım nasıl şey. Çığırtkan bağırıyor. Canım amına koyduklarım.
Hadi gidelim aşağı.
Lan gidelim.
Solundayım. Yukarıdan iniyorum aşağı.
Solundasın, yukarıdan aşağı iniyorsun. Okey. Go. Biraz seviyorum bu hayatı galiba.
Şurayı açıyorum.
Okey aç. Umur. Acaba oraya öyle açmasa mıydık hemen? Ölüyorum amına koyayım.
Açtım. Aşağı atla. Çıkamadım.
Bu ne amına koyayım? Oğlum iki bin şey gibi Avrupa UEFA Kupası'na Galatasaray savunması gibiyiz. Bülent Korkmaz gibi hissediyorum kendimi şu anda.
Şurayı açayım da atlayalım içine ya. Gel gel aşağı atla.
Atladım amına koyayım. Neredeyim gö- görmüyorum.
Seni iyileştireyim bir.
Allah'ım ya. Atlayın lan zombikler. Allah'ım ya. Ne merdiven varken o öbür tarafta inmeye çalıştım. Oh. Açıyorum.
Önden sen.
Ladies and gentlemen. Önce loot abi.
İkimizde de oluyor lootlar.
İkimizde de mi oluyor? Güzel.
Evet evet.
Kapı arkadan kapalı galiba. Aynen kilitli. Delik varmış yukarıda.
Açtım açtım feneri, sıkıntı yok.
Arkadan nasıl? Güzel duruyor muyum?
Kardeşim götün mükemmel.
<laughs>
<laughs> Köpekleme.
Ben şunu indireyim hemen.
Ben de yandakini alıyorum.
Işığı kapattım. Bunları indire indire gidelim. Sessiz sessiz.
Okay.
Bir tanesi ayakta da o gelir de. Bana bakan var. Solunda kaldı senin.
Halledeceğim onu.
Geldim. Oturanı öldürüyorum.
Okey. Stealth gameplay kanka. A arıyorum.
Üstlerini arıyorsun değil mi?
Ben bir kapıdan geçtim Umur.
I'm in the tunnel.
Okay.
Neredeyim Umur?
Now watch out for the infected. There might be a few, or a few dozen. I'm already in the P K base.
İki tane var Umur burada.
Aynen. Arkasına geçiyorum şunun ben dolanıp.
I'll throw a U V flare through the vent and you'll see how to get to the main station.
Ben de öbürünün ben de öbürünün arkasına geçtim. İndirdim. Abi işte bu ya. Koop.
Karşılıklı çok iyi oldu.
Koop.
Şu tarafa. Yine iki tane var orada.
So son bir dakikam kalmış benim. Dur.
Mantarın var mı?
Var.
Bak şurada mantar var. Onları da alırız.
Ben şu mantarı fulluyorum kanka.
Tamam.
Bir. Tamamdır. Soldakine yanaşmaya çalışacağım. Soldakinin arkasına döndüm Umur.
Hazırım. Bastım. Şu duvarda mantarlar var. Onları da al da.
Alacağım alacağım.
Sağdakilerini hiç ellemiyorum. Dümdüz karşıya gidiyorum.
Aynen aynen. Aynen aynen. Işığı açsam sıkıntı olur mu?
Şu öndekiler gelecek bu arada. Gördü onlar geliyor.
Pekiler derken. Bunları indirseydik oğlum o zaman.
Bak ayakta var. Öldürelim mi hepsini?
Yan, yandakileri indirelim.
Tamam geldim.
Domalıklardan bir tanesini alıyorum.
Tamam.
Aldım.
Şu sağdakini de alabiliyor musun?
Alacağım.
Sesimizi aldı bak. Alttaki doluyor.
Aldım. Umur. Uzaktakine diyordum. Vazgeçtim. Yakındakini aldım.
Buna mesela indir gelmiyor bak. Arkasındayım.
Yükseklikten falan oluyor ya. Yüksel yükselti farkından oluyor.
Denesene bak sen.
Ölmüş kanka zaten. Ölmemiş lan. Bunda loot da yok kanka. Neyse devam edelim ya.
Kapıyı açıyor.
Aç kanka.